Your damaged hair.
Saçları dökülenler, artık kafasında saçı kalmayanlar, birazdan izleyecekleriniz tamamen sizi ilgilendiriyor.
Say goodbye to baldness, hair loss, seborrhea, dandruff, and greasy hair. Ervamatine Lotion, Lotion, botanicals fresh for your hair and your health.
Artık pahalı yöntemler, ameliyatlar ve uzun süren acılı operasyonlara gerek yok.
Call the Teen Lotion works from the hair follicles to help revitalize and protect the hair.
Şu gördüğünüz inanılmaz değişimlere bir bakar mısınız? Bu gördükleriniz neden sizin de başınıza gelmesin?
For men and women of all ages with all kinds of scalp problems, you too can have strong, shiny, healthy hair.
O eski gür saçlarınıza neden kavuşamayasınız?
Call the number on the screen now.
Dünyada milyonlarca insanın kullandığı saç çıkartıcı ve güçlendirici tamamen doğal losyon Ervamatin artık Türkiye'de.
And Teen Lotion works from the hair follicles to help revitalize and protect the hair. For men and women of all ages, Teen Lotion works from the hair follicles to help revitalize and protect the hair.
Ervamatin losyon saçı canlandırmak ve korumak için işe saç köklerinden başlar.
For men and women of all ages with all kinds of scalp problems, you too can have strong, shiny, healthy hair.
Her yaştan kadın ve erkek tarafından tüm saç derisi sorunları için kullanılabilir. Siz de güçlü, parlak ve sağlıklı saçlara kavuşabilirsiniz.
Call the number on the screen now. And
Well, I've been using Ervamatin hair lotion for over a year now, and it is by far the best product I've ever used for my hair.
Ervamatin saç losyonunu bir yıldan uzun bir süredir kullanıyorum. Ve bu saçım için bugüne kadar bulduğum en iyi ürün. Başımda saçlarımın döküldüğü belirli bölgeler vardı.
Uh, I've had several bald spots across my head, and I, my uncle told me about Ervamatin hair lotion, and look at me now.
Neredeyse kel kalma fikrini kabullenmeye hazırlanıyordum. Daha sonra amcam bana Ervamatin saç losyonundan söz etti ve şimdiki halime bakın.
Guys, I understand how you feel.
Sizin kendinizi nasıl hissettiğinizi anlıyorum. Ben de kendimi umutsuz hissediyordum.
I too was desperate, but don't worry.
Hı hı. Ama endişelenmeyin. Hı hı. Saç derinizin nasıl yenilendiğini ve çok geçmeden sağlıklı saçlara kavuştuğunuzu göreceksiniz.
Okay? Your scalp will new and you will have healthy hair too.
Hemen ekranda gördüğünüz numarayı arayın ve bu özel televizyon teklifiyle Ervamatin losyonu sipariş verin.
call the number on the screen now and order Ervamatine Lotion in this special T V offer. If you call in the next five minutes, you'll receive a second kit for T V offer.
beş dakika içinde ararsanız ücretsiz ikinci bir Ervamatin losyona sahip olabilirsiniz.
If you call in the next five minutes, you'll receive a second kit free.
Daha ne bekliyorsunuz?
What are you waiting for?
Hemen arayın.
Call now. The scalp problem.
Ervamatin kullanın ve eğer saçlarınızda gözle görülür bir değişiklik olmazsa paranızı geri alın.
You too can have Teen Lotion works from the hair follicles to help revitalize.